Bismillahirrahmanirrahim. Fel evveli Allah vel ahiru Allah ve zahiru vel batını Allah. Her şeyin başı ve başı Allah ile başlar, sonu Allah ile son bulur. İç yüzü ve dış yüzü bütün hadiselerde Allah vardır. Allah'ın tasarrufu, takdiri, hükmü vardır. Femen kâne fî kalbihi Allah, Allah, Allah. Her kimin ki kalbinde Allah'ın ismi Allah, Allah, Allah bulunur. Femu'inuhu fittâreyni Allah. Her iki cihanda onun mu'ini yardımcısı Allah olacaktır. Ve men kâne fî kalbihi gayrullah. Kimin kalbinde Allah'ın dışında şeyler varsa, Allah yoksa, fehasmuhu fittâreyni Allah. Her iki cihanda onun da hasmıdır Allah. Allah'ın hasımlığından Allah'ın rahmetine sığındık. Allah'ın dostluğuna talip olarak Allah, Allah demeye niyet eyledik. Ya Rabbi muvaffak eyle. Ya Rabbi makbul eyle. Ya Rabbi kabul eyle. Ya Rabbi muzaffer eyle. Ya Rabbi fetih kapılarını aç. Ya Rabbi merhamet eyle. Duamızın kabulü için Bismillahirrahmanirrahim. Allah, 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 Allah. Vefası yok gayrıların, gönülden gel gel Allah'a. Dünyanın cevri çok derin, dünyanın cevri çok derin. Gönül dön gel gel Allah'a. Ne olur dön gel gel Allah'a. Kardeş dön gel gel Allah'a. Hasret koyup da ağlatmaz, unutup seni al etmez. Allah gibi güzel olmaz, Allah gibi yar bulunmaz. Ne olur dön gel gel Allah'a. Gönül dön gel gel Allah'a. Benim belalım Nefes. Her güzelin hicranı var, şu ömüre ziyanı var. Bu başın ne günahı var, bu başın ne günahı var. Ne olur dön gel gel Allah'a, artık dön gel dön Allah'a. Gönül dön gel gel Allah'a. Yüzüne nakış etmiş cemallerini, mührü Mevla senin şanlarındır. Gönlüne aşk etmiş gizemlerini, aşırı Mevla senin özelliğindir ya Resulallah. Gönlüne nakşetmiş gizemlerini, gizemlerini, sırrı Mevla senin özelliğindir ya Habiballah. Bir yüzün ilahi, bir yüzün beşer. Aksada melekte şanına şaşar. Senin güzelliğin Yusuf'u aşar, Yusuf'u aşar. Cümle alem senin hayranlarındır. Cümle alem senin kamberlerindir ya Nebiyallah. Senin güzelliğin Yusuf'u açar, Yusuf'u açar. Cümle alem senin hayranlarındır ya Nebi Allah. Mustafa'm hayrandır gördü yüzünü, cemalinden aldı gönül hızını, gönül hızını. Hiç gören sevmez mi senin yüzünü, senin yüzünü? Cümle alem senin aşıklarındır ya Resulallah. Hiç gören sevmez mi senin yüzünü, senin yüzünü? Cümle alem senin hayranlarındır ya Resulallah. Güneşler karanlık senin yanında, senden aydın olur ay 14'ünde. Yerin göğün nuru senin yüzünden, semada yıldızlar görenlerindir ya Nebi Allah. Allah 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 Allah. Yerin göğün nuru senin yüzünden, senin yüzünden. Semada yıldızlar görenlerindir benim cananım, efendim ya Habiballah.
Niceleri şeref yabın oldular bir cemal içinde seni gördüler. Hüsnünle cezbeye aşka düştüler, raksa girdiler. Cümle alem senin kamberlerindir, cümle alem senin ferhatlarındır, cümle alem senin tahirlerindir, şirinlerindir, zührelerindir, kamberlerindir. Ya Nebi Allah. Ağlamasın etsin açar Mustafa'm, ağlamasın etsin açar Mustafa, dertlidir yüreğim sana açar Mustafa, sana açar Mustafa. Aşıkın yüreği açar Mustafa. Uğrunda canından geçer Mustafa, geçer Mustafa. Cümle enbiyada kurbanlarındır ya Resulallah. Uğrunda canından geçer Mustafa'm, geçer Mustafa. Cümle peygamberler kurbanlarındır. Efendim, efendim, efendim ya Resulallah. Gül yüzünü rüyalarda görelim ya Resulallah. Gül cemalin dünyamızda görelim ya Resulallah.
Gül cemale dünyamızda erelim ya Resulallah. Bir yol tuttuk kelam olduk, duyan gelir uyar bize. Gönüllere tercümanız, gören gelir uyar bize. Hay, gönüllere tercümanız, gören gelir uyar bize. Ne aldık sattık sevdayı, incitmeyip yüce Mevla'yı. Aldık da bin bir yarayı, kurban olan gelir bize, kurban olan uyar bize. Bir gül bülbüle çok şey, az görme çok görme sen. Çalar kulağa o ney, derde düşürür beni, aha düşürür beni. Çalar kulağa o ney, aşka düşürür beni, derde düşürür beni, aşka düşürür beni, yola düşürür beni. Bu Allah'ın sevdasıdır, mevcine doyum olmaz. Bu sevda badesidir, mestede görür beni. Bu sevda badesidir, mestede görür beni. Allah Celle Celaluhu amme nevaluhu ve la ilahe gayruhu. Allah razı olsun değerli kardeşlerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim.